Türkiye'de döviz kazandırıcı faaliyetlerle ilgili bir dernek kurdunuz ve bununla ilgili toplantılar yapıyorsunuz. Periyodik toplantılar bunlar.
Evet.
Amacınız nedir?
Amacımız şu, Türkiye'nin en büyük sıkıntısı döviz. Aslında bu dövizi biz basamadığımız için bu sıkıntı var. E, Türk lirası maalesef şu anda Türkiye'nin bütün ihracatını, turizmini destekleyecek şekilde değil. Ne ihtiyacımız var? Döviz. Dövizi nasıl kazanıyoruz? İki yolla. İç karlılığı en yüksek proje hangisi? İhracat ve turizm. Biz Türkiye'de ihracata, turizme katkısı olan insanları bir araya getirerek burada Türkiye'nin dövizinin yüzde yirmisini getiren insanların buradaki bilgilerini, görgülerini, kurallarını daha diğer ihracatçılara ve turizmcilere aktarmaya çalışan bir platform oluşturduk. Ve kilogram değeri burada toplanan serbest bölgecilerin ve diğer Turquality gruplarının içerisinde birim Türkiye'nin ihracatı yaklaşık bir dolarlık ihracat bir kilograma karşılık geliyor. Biz bunu bir kilo ihracatını Türkiye'nin on beş dolara getiren insanlarla bir aradayız. Yüksek katma değer getiren, yüksek gelir getiren ve Türkiye'nin ilerisini açacak olan insanları bu arada hep beraber daha iyi bir şekilde şevk etmeye çalışıyoruz.
Şimdi bir de tabii sizin zamanınızda faaliyete başlayan Turquality programı şu sunlarda, şu sıralar görüyoruz ki önü kesilmiş.
Evet. Evet.
Çünkü belli bir süre var. üç beş yıl devletin bir desteği var.
Evet. Evet.
Ondan sonra kesiliyor.
Evet.
Bunu nasıl daha verimli hale getirilebilir?
E şimdi tabii en büyük sıkıntı ne? Bizim zamanımızda biz dolar bazında veriyorduk. Şimdi Türk lirasına dönünce, e, Türk lirasında değeri bayağı düşünce eskisi kadar takviye yapamamış oluyoruz. Ama biz bir marka yaratmayı planlamıştık. Çok da başarılı oldu program. Aynı şekilde o desteğin devam etmesi lazım. Ayrılan destek miktarının e, göreceli olarak güncelleştirilmesi ve dolar bazında, yani yabancı para arzuladığımız döviz bazında olması lazım. Şimdi onlarla ilgili tekrar bürokrat arkadaşlarla görüşmeler yapıldı ve takibini yapacağız bu işin.
Daha çok ihracat yapabilmek için daha çok üretim yapmak lazım. Fakat görüyoruz ki şu anda Türkiye'de e, özellikle girdilerden dolayı üretimde bir sıkıntı yaşanıyor. Bu da ihracata yansıyor.
Evet.
Çözümü nedir?
Şimdi maliyetlerimiz çok yüksek. Bir pahalılık var. Bunların aşağı doğru çekilebilmesi kolay iş değil. Ancak Türkiye benzeri sıkıntıları geçmişte hep yaşadı. Ben e, gerek bürokrasi gerek siyasi hayatım boyunca bu iniş çıkışları hep gördüm. Bunların için yapılacak tek şey ihracata ağırlık vermektir.
Turizme ağırlık vermektir. Türkiye'nin ihracattan ve turizmden başka, döviz kazandırıcı faaliyetlerinden başka çıkışı yok. İhracat, ihracat, ihracat. Bunu yapacağız.
Döviz kazandırıcı faaliyetlerle ilgili, Turquality ile ilgili bir e, dernek kurdunuz ve toplantılar yapıyorsunuz. Amacı nedir?
Evet. Biliyorsunuz ki e, bir ülkenin gelişmişliği ancak ve ancak en büyük yatırımı ihracattır. En kısa sürede geri dönebilen. Zaten isim, isminden de anlaşıldığı gibi Tüm Döviz Kazandırıcı Faaliyetler Derneği, işin içerisinde markalaşma ve Turquality, işin içerisinde e, katma değerli ihracatın yapılması söz konusu olan, bugün yaklaşık otuz üyesi olan, çok kısa sürede kurulup Şubat ayında iki bin yirmi dörtte bugün baktığımızda otuz üyeye ulaştık. otuz üyenin de toplam ihracatı şu an sadece on sekiz milyar dolar. Bu konuyla ilgili Türkiye'de ciddi anlamda ihracat kooperatifleşmesini, ihracatın Türkiye'ye kazanımının daha fazla artırılması konusunda ve ihracat ve döviz kazandırıcı faaliyetlerin yayılması konusunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Peki ana başlıklarıyla bakarsak e, özellikle markalaşmamış e, firmaların, ürünlerin ihracatı biraz zor gördüğüm kadarıyla dünyada.
Evet.
Markalaşmışlar da bir takım sıkıntılarla karşı karşıya, nasıl çözülebilir?
Şimdi efendim markalaşmamış, e, ürünlerde B iki B, yani business to business, business to customer, B iki C diye ayırıyoruz. Şimdi bu çalışmalarda özellikle B iki B'lerde girdi teşkil eden ürünler ihracatı söz konusu. Daha çok endüstriyel ihracat. Bir de B iki C var, tüketim mallarına yönelik ihracatımız. Bu konuyla ilgili Turquality iki bin üç yılında kuruldu ve bu konuyla ilgili de on milyon dolar markalaşması için destekler veriliyor. Bunu eğer sistematik işletmeler kurgular ve biz bunun yirmi bir yıldır bunun danışmanlığını yapıyoruz. Pro Grup Uluslararası Danışmanlık olarak ve Pro Grup Uluslararası Danışmanlığın kurucusu Doktor Salim Çam olarak ve otuz dört ekibimizle birlikte bu çalışmayı sürdürüyoruz. Sayın Devlet Bakanımız, eski Devlet Bakanımız Kürşat Tüzmen Bey, Bağımsız Yönetim Kurulu üyemiz, vizyoner çalışmaları birçok yönetim kurulu üyeleriyle de sürdürüyoruz. Bunu ancak Turquality ile markalaşarak, e, destekleri alarak markalaşmaları söz konusu olabilir. Markalaşmadan, yani herkes markalaşmak zorunda değil. Bu markalaşmadan da ihracat yapıp döviz girdisi sağlayabilirsiniz. Marka olan bir şirkete destek vererek bu çalışmalar sürebilir. Bugün ihracatın biraz e, bu dünyadaki ekonomik, tabii ki Türkiye'yi de sarsıyor, etkiliyor.
Bu konuda girdi maliyetlerinin artması, dövizin sabit kalması biraz ihracatçılarımızı, biraz markalaşmayı zorla, zorlaştırmakta. Bunun da çözümü iyi bir planlama, kaynak planlaması yapılarak, belki ihracat kooperatif sistemini geliştirerek, ortak satın alma organizasyonlarını, ortak iş gücünü çalıştırma, verimli çalıştırma gibi bir de biraz da mevzuatlarımızda ve politikada ve siyasetteki Çalışma Bakanlığı'nın destekleri bir taraftan, bir taraftan Ticaret Bakanlığımız şu an Turquality ile ilgili destekleri artırılarak, bir taraftan Sanayi Bakanlığımızın yapacağı desteklerle birlikte bunu çok kısa sürede aşabileceğimize inanıyoruz.
Öncelikle bir sinerji oluşturmak. Yani sonuçta bu e, döviz kazandırıcının ürün kadar hizmet tarafı da var. Ve buradaki önemli olan Türkiye'nin rekabet edebilecek ortak paydada ürünlerin maliyetini geri çekerek ihracat pazarında e, faydalı olmak, yani rekabetçi olmak. Biz de lojistik sektörü olarak ne kadar ihracatçıyı bir araya toplayıp dağıtımlarını, yurt dışına olan sevkiyatlarını bir arada taşırsak ortak bir şekilde maliyetleri düşecektir. Birinci konumuz bu. İkinci konumuz sektörün genel sıkıntılarını. Yani bu masanın etrafında anlatmak gerekiyor. Özellikle vize sorunları biliyorsunuz Türkiye'de iki yıllık alınan şoför vizeleri şu anda bir ay, iki ay randevular ve ondan sonra üç aylık, altı aylık vizeler alınıyor. Burada da ciddi anlamda bir maliyet unsurumuz var. Çünkü daha çok şoför istihdam etmemiz gerekiyor. Ve bu da bizi uluslararası diğer şirketlerle veya yabancılarla rekabet konusunda zorluyor. Diğer bir konumuz da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ndeki en büyük sıkıntısı geçiş belgeleri. Bizim e, kısıtlı olan geçiş belgelerine karşı ihracat sayımızın ciddi anlamda yüksek olması orada bizim ekstra maliyetler ödememize sebep oluyor. Bunların hepsi bir maliyet unsuru. Bunları burada paylaşarak e, buradaki derneğimizde ortak fayda sağlamaya çalışıyoruz. E, hem ihracatçıları bilgi sahibi yapmaya çalışıyoruz hem de birlikte maliyetleri nasıl düşürürüz bunun çalışmalarını yapıyoruz.